Gümeli Spor Kulübü 1981. Gümeli Spor bir tarihtir. Gümeli Spor 1973'lü yıllarda Karadeniz Ereğli'nin Gümeli Mahallesi'nde spor tutkunu gençlerin önderliğinde kurulan ve gücünü köklerinden alan yarım asırlık bir kulüptür. Gümeli Spor, öngörülü yöneticilerin çabalarıyla köklerinden aldığı güce ve federe bir imtiyaza sahip olan Gümeli Spor Kulübü tüm spor severler ve Ereğli halkı için kıymetlidir. Çünkü başarıyla birçok spor severin gönlünde yer edinilirken dönemin futbolcu gençlerinin spor yaşamına da önemli katkılar sağlamıştır. Ayrıca Gümeli Spor kuruluşundan itibaren 1992 yılında belediye statüsüne kavuşan ismini aldığı Gümeli'nin bilinirliğine de önemli katkılar sunmuştur. Gümeli Spor'un kuruluşundan bugüne spor aşkı için oynayan oyunculara kadar spor aşkı için maddi ve manevi yönden her türlü fedakarlığı yapan, kulübü hep daha ileriye taşıyan değerli ve yöneticileri de oldu. Vesilesiyle kulübün bugünlere gelmesine katkısı olan, geçmişteki görev alan tüm yöneticilerimize Gümeli Spor Kulübü'nün yeni yönetim kurulu olarak yaşayanlara şükranlarımızı sunuyor, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların bayrağı bıraktığı yerden alıyor ve daha ileriye taşıyacağımıza söz veriyoruz. Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Kılıçarslan, İkinci Başkan Şenol Kumuz, Sekreter Ayhan İlik, Sayman Ali Rıza Kılıçarslan, Yönetim Kurulu üyeleri Mert Erçal, Uğur İlik, Ergün Kuzu. Gümeli Spor Kulübü Yönetimi 2024.
Tamam mı? Beyler. Sıkıntı yok.
Haydi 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 haydi.
Haydi.
Kapı.
Elimizden geleni yapmaya söz veriyor musunuz? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz! Haydi! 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 Haydi!
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz, hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin ağızlarından, aşklarından geri kırıntılar kalacak. Ve bu yalnız olacak. Senin yandığından daha fazla yanan insanları duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş? Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve iyimser bir gül açar parklara.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan, yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Artı hep anlattım biliyor musun? Dedim ki dili yok bunun. Kimsesi kimin yok onun, neşesi düşü yok şunun. Dedi ki düşür omzunun eşi yerine şarkısı. Yok işte bir şey oldu. Öyle değil işte olmalı bir çözümü. Biz onca gece uykumuzu yok yere mi böldük? Acılarını çekip gözlerini silmiş insanları düşün. Paramparça düşün.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan, yalanmış, ziyanmış hayat Deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Mevcut düzen dahilinde ne aşkı, avunduğun her şey sahte yok aslın. Geriye ne kalmış? Düşlediğim bir yaşam ve utandığım korkular var. Gönlümü vermişken hem de anlıyorken bir halkı. Uykusuzluk sende artık, onlar temizlerler vicdanlarını. Açsa karnı yağma artık isyan sayılır. Bir anne vedasıdır gerçek hicran tanımı. Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kalırız. Kocaman bir sofra düşün mahallenin ortasında. Dünyanın tam ortasında. Güneşler büyütür üstümüzde, sonra kalır burjuva düşlerin yalanlardan arda. İyi söz yazarlarının ne kadar hükmü kaldı. Ben sana bu çiçekleri mezarlıktan çaldım. Çok uluslu yalnızlıkların yanında uzandım ve gökyüzü çok yıldızlı.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan, yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık. Sağ solu kes. Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Her Kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Amacına ulaş bir de hayatını yaşa. Bu da sana bağış. O zamana kadar as yapacak herkes. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların ortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların ortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes.
İyi orta be.
Paranoyaların ortlar. Sağ solu kes.
At hacı at.
Sağ solu kes.
Tamam, kalk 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 kalk.
Sağ solu kes.
Bas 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 bas.
Sağ solu kes.
Haydi oyna oyna oyna. Yürü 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 yürü. Yürü. Yaptın onu, sakin. Oyna.
Endişeye mal yok endişeye. Sen ne dilersen gerçek olur. Daha ise ev yolun yokuştu kavisti ve çocuktun tabii ki basitti dert. Kimi ise büyür ve nasip bu der. Bu dünya senin çek herkese res çekil her şeye gidersen teklemeden. Düşlerin yatmışken herkese ye yine kapşonu çek ve sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların ortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma. Sağ solu kes şartlar. Sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaların ortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma.
Kale boş be.
Sağ solu kes.
La kale boş ya.
Devam et, bas bas, çık.
Paranoyaların ortlar. Sağ solu kes.
Haydi haydi haydi. Bravo Yusuf.
Sağ solu kes.
Sal sal sal. Yürü Ferhat. Haydi yürü.
Sağ solu kes. Sağ solu kes.
Sağ solu kes. Sağ solu kes. Sağ solu kes. Şartlar sana hayatı tonlar. Seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ solu kes sonra. Paranoyaları nortlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim sanma.
1,5 ay önce çıktığımız bu yolda sezona güzel bir kadro oluşturarak Sergen Hocam'la anlaşarak başladık. Takımımız ilk maçına çıktı. Emek Spor 1, Gümeli Spor 3. Güzel bir galibiyet aldık. Takımın motivasyonu iyi, arkadaşları iyi, arkadaşlık iyi. İnşallah yolun sonu güzel olacak. Hocam.
Biz yönetimimizle anlaşarak iyi bir yola girdiğimizi düşünüyorum. Yönetim sağ olsun bir dediğimiz iki etmiyor. Genel kaptanımız zaten 7/24 telefonla beraberiz, konuşuyoruz. Her gün görüşüyoruz da. Takımı baştan aşağı kurduk. Eskiye dayanarak hiçbir oyuncumuz yoktu. Pardon, iki oyuncumuz var daha doğrusu. Onlarla birlikte ekibimize bir 25 kişi kattık. Yani şu anda kadromuz 27 kişi. Geniş bir kadro oluşturmaya çalıştık. Çünkü amatör küme olduğu için iş oluyor, güç oluyor. Şey yapmak istemiyoruz. Boşta kalmak istemiyoruz. Çünkü antrenmanlarda 15-20 kişi devam ediyoruz. İyi çalışmalar yapıyoruz. Yönetimimiz bize verdiği destekle biz de şampiyonluğa oynamaya çalışıyoruz. Daha iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Buradan da genel kaptanıma Ergin Kuzu'ya ve İrfan Başkanım orada şu an. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet.
Saygılar.
Ben Ali Rıza Kılıçarslan, Gümeli Spor Kulübü'ne 25-30 yıl civarında hizmet verdik. Daha sonra ara verdik. Kulüpte bir sıkıntı olduğunu gördük. Tekrar geriye döndük. Biraderle birlikte tekrar görev aldık. Ve onun sonunda bugün de ilk maçımıza çıktık. 3-1'de yendik, ilk maçımızda kazandık. Diyeyim, gerçekten uzun yıllar bu bölgede spora hizmet etmiş birisiyiz. Ereğli Belediyesi'nde meclis üyesi olarak da görev yaptık. O meyanda bu Beyçayırı Stadı'nın Çim, sentetik çim olmasında emeklerimiz olmuştur. Ve bundan önceki halini çok iyi hatırlıyorum. 30 yıllık bir görevde yazın tozdan, kışın çamurdan buradaki gençler çok sıkıntı çektiler. O sıkıntıları gördük, yaşadık biz de bu zor günleri atlatmak adına çalışmalarımızı yaptık. Bu tesise Beyşehir stadını sentetik çime bizim de desteklerimizle, bizim de emeğimizle kazandırmış olduk. Ve süper amatöre kadar çıktı biz bu kulüpte. Gümeli bir belde takımı. Fakat süper amatöre çıktık. He? Süper amatörden ben ara verdim. Yeter bu kadar dedik. Daha sonra ikinci amatörde bulduk takımı. Bugün de ilk maçımız az önce söylediğimiz gibi. İnşallah bu sene şampiyon olup tekrar eski günlerimizi yaşayacağız. Buradaki tesis arkamızda görüldüğü gibi gerçekten buranın ısıtması, suyu, her şeyi hazır yapıldı. İyi bir şartlar altında gençler spor yapıyor. Ben de mutluluk duyuyorum bundan. Eskiden böyle bir imkan yoktu. Zamanla imkanlar gelişiyor. Bu olaylarda kendinden vuku buluyor.
Eylül ayı içerisinde kötü gidiş şeklinde Gümeli Spor'un dönüştürülmesi gerekiyordu ve yönetim oluşturduk. 7 arkadaşımızdan oluşan ve çok kaliteli bir yönetim kadromuz var. Hepsinin özellikleri muhteşem çocuklar. Mesela final dershanelerinin genel koordinatörlüğünü yapan arkadaşımız var. Gemi mühendisi arkadaşımız var. Eski başkanımız, efsane başkan Ali Rıza Kılıçarslan bizde görev yapıyor. Dolayısıyla eskileri yenileri harmanladık ve güzel bir yönetim kadrosu oluşturduk. Mevcut oluşturduğumuz yönetimden yetki aldım. Dedim ki bu stat'taki yerimizi çağdaş, mükemmel bir hale getirmemiz gerekiyor. Hem finans gerekiyor bunun için hem bir de imarı gerekiyor. Hepsini sağ olsunlar bana verdiler yetki ve güzel bir iş çıkardık buraya. Sonuç olarak Gümeli Spor Kulübü yaklaşık 73'te Gümeli Mahallesi'nde kurulmuştur. 81'de feder olmuştur. 50 52 yıllık falan geçmiş olan, yarım yüzyılı geçmiş bir takımdır. Dolayısıyla gücünü köklerinden alır. Onu da zaten burada yazıyor gördüğünüz gibi. 1860 yıllarında Ordu'nun Gürgentepe yöresinden yollara revan olan birkaç ailenin yolculuğu sonucunda kederde, sevinçte bir araya geldikleri bir takımdır Gümeli Spor. Dolayısıyla kulübümüzün saygınlığının esas şeyi play off bir anlayışı vardır. Centilmence spor yapar, yaptırır ve camiadaki tanınmış şekli budur yani. Sevgisine mazhar olmuştur bu kentin. Bu yerimiz güzel, futbolcularımız güzel. İlk galibiyetimizi aldık. Gümeli Spor gücünü camiasından aldığı için her daim var olacaktır. Hiçbir endişemiz yok bu konuda. Güzel günler bizi bekliyor. Teşekkür ediyorum. Camiamıza da 3-1'lik galibiyetimiz armağan olsun.